Arkadaşlar topluluk sekmesinde önemli gördüğüm için bu soruyu sormuştum. Takılacağını ve kafasının karışacağını da çok arkadaşım biliyorum. E, konuyu öğrenirken bazen bunlar çünkü ya yanlış cümleler kuruluyor, o yüzden öyle oluyor. Ya da hani ilk başta öğretirken bak ya burada türev işaret değiştiriyorsa evet ekstremumdur falan denebiliyor. Eksik söylemler olunca onlar karşılık bulmayabiliyor. O yüzden bir tane örnek göstermek istedim. Bakın arkadaşlar, burada cevabımız evet kutu içine aldığımdı. Gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyon türevi işaret değiştirdiği halde bu x eşittir a apsisli noktada türevi işaret değiştirdiği halde ekstremum yoksa şöyle bir görüntüye sahip olabilir. Bir örnek göstereyim bak. Bir doğrusal fonksiyon yapayım parçalayarak. Buraya kadar fonksiyon artsın x eşittir a apsisli noktaya kadar. Sonra burada azalsın, koparak azalsın. Tanımlı olduğu için de içi dolu olduğu yer arada bir yerde olsun. Gördüğün gibi fonksiyona şöyle bir b diyelim. F A eşittir b arkadaşlar. Bunun türev grafiğine bakalım mesela. Türev grafiği şöyle ve şöyle. Gördüğünüz gibi fonksiyonun e, tabii ki arttığı için x eşittir a apsisli noktaya kadar türevi pozitif işaretli. Azaldığı için x eşittir a apsisli noktadan sonra türevi negatif işaretli. Ama gördüğünüz gibi fonksiyonun zaten kopma olduğu için burada türevi olamaz. Türevlilik şartı neydi? Önce sürekli olacak. Sürekli olduktan sonra sağ sol türevi eşit olacak. Bu sürekli olmadığı için zaten türevsiz. Gördüğünüz gibi ekstremum var mı? Hayır. O yüzden arkadaşlar sorularda lütfen tanımlı, sürekli, limitli, türevli bu ifadelere hep söylüyorum, dikkat edin. Burada sadece tanımlı demişim. Evet, tanımlılıkta bir problem var mı? Yok. X eşittir a apsisli noktada tanımlı olmadığını iddia edebilir misin? Hayır. Ama buna rağmen ekstremum var mı? Yok. Bu şekilde arkadaşlar burada ekstremumun olmadığını nasıl görürüz? Kopma olduğu için görürüz. Şu öncüle de cevap veren hatırı sayılda öğrencimiz olmuş. Arkadaşlar şimdi evet A apsis noktada kopmuş olabilir. Tamam bak burası ikinci öncülde de var. Ama burası patlıyor. Sivri nokta varsa ekstremum olur ki. Bak şimdi geldik mesela böyle ve böyle. O zaman sivri nokta olduğu zaman ekstremum var. Türev yok. Bak böyle olsa türev yok. Ekstremum evet var. Çünkü zirveye çıkmışım, sonra zirveden aşağı düşmüşüm. Ama ben sana ne dedim? Burada ekstremum yok dedim. Senin dediğinde sivri nokta olunca ekstremum oluyor. O yüzden şundan dolayı bu üçüncüye yanlış diyecektin. Zaten ekstremum yok yani, o itiraza kapalı. Türev işaret değiştirdiği zaman bundan sonra aklına gelsin bak. Her türev işaret değiştirdiğinde ekstremum olmaz.
Muhakkak o apsisli noktada fonksiyonun zirve veya dibi görmesi lazım. Böyle olursa ekstremum olur. Şunu soranlar için video burada bitti aslında ama hocam peki nasıl ekstremum olurdu? Bak, böyle olsaydı burada bir ekstremum olurdu. Zirveye çıkması gerekirken, yani şuraya gelmesi gerekirken daha da yukarı çıkmış. Güzel. Daha da büyük bir zirve yaşamış. Hakikaten bunu bir şey gibi düşün. Mutluluk <laughs> sembolü olarak düşün grafiği. Mutlu oldun, mutlu oldun. Olmayacak kadar hayatında çok bir mutlu anın oldu. Zirveye çıktı. Zirve yaptı mutluluğun. Acayip bir mutlu haber aldın. Sonra bak normale döndün. Hatta sonra artık mutluluk azalışa geçti. Bunun gibi. Yine bak o hani Bitcoin cart curt eğrileri gibi. Artışa geçti. Anlık bir anda bir acayip şeyler oldu. Güzel haberler geldi. Bitcoin yükseldi. Sonra kötü haberler geldi. Bitcoin düşmeye başladı. Bunun gibi işte o yüzden ekstremumdur yeşil olsaydı. Yine böyle olsaydı ekstremum olurdu. Çünkü zirveye çıkmasını bekliyordum. Çıkmış. İşte bu şekilde arkadaşlar bunu söyleyebiliriz. Ekstremum olurdu ama arada bir yer olunca yukarı çıkamamış oldu. Arada derede kaldı. Dolayısıyla bu halde evet kopma vardır. Bu yüzden de ekstremum yoktur deriz.